Çünkü böyle giyemem. Bunlar çok alçak.
Bir de beyazı 35 lira.
Ha beyaz, beyaz istemem.
He? Beyaz güzel.
Hani bayağı uzun göründü. Bayağı 1.70 filan.
Yok artık. Terbiyesiz.
Şık ha. Bak yandan da göstereyim. Beğendim.
Şey ver böyle.
Sert değil mi?
Sert.
Şu modeller var yumuşak.
Bakayım. Ver bakayım.
Kaç? 35.
Hı.
Bu da bunun aynı.
E aynı bu, giy bakayım.
Yani çapraz.
Onu da beğendim ha.
Yok gevşek. Üstü gevşek.
Yok yok.
Olmadı.
Güzel durmadı.
Benim ayağım küçük.
Şunlar var.
Şu güzel.
Ha?
Bu 36.
Bu modeller son kaldı.
Yok yok.
Onlar da 35. Tam sizin ayağınızın numarası.
Ucuz mu?
Yani ortalama, çünkü bunlar hem sünger hem de topuk dikeni için jel olduğu için bir tık daha pahalı olabiliyor diğer modellerden.
Ama daha şey şık duruyor.
Hem ayarlamalı.
Güzel mi?